Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Müftülüğümüzün ilim hikmet dersleri çerçevesinde Sultan Selim Camii'mizde İmam Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli eserinden Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hadislerini okumaya devam ediyoruz. Şimdiye kadar altı yüz elli yedi hadis okuduk. altı yüz elli sekizinci hadisimiz şöyle. An Ebi Hureyre radıyallahu anh anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu Ebu Hureyre radıyallahu anh bize naklediyor. Men lem yes'elillâhe gadiballahu aleyh. Men lem yes'elillâh gadiballah aleyh. Hiçbir şey istemeyen, Allah'a el açmayan, Allah'tan hiçbir istekte bulunmayan kişiye Allah gazap eder, kızar. Demek ki kendisini el açıp da Allah'tan bir şey istemeye müstahni zanneden ve Allah'a dua etmeyen, Allah'tan bir şey istemeyen kişiyi Allah sevmiyor. Rabbimiz çünkü büyük olan, zengin olan, her şeyin sahibi olan O'dur. Kendisinden istekte bulunulmasını istiyor Rabbimiz.
Diğer hadisimiz de bir önceki hadise benzer. İzâ da'avtumullâhe fa'zimû fi'd-du'â ve lâ yekûlenne ahadukum in şi'te fe'a'tini fe innallâhe lâ mustekriha leh. Enes radıyallahu anh Efendimiz naklediyor. Resulü Kibriya aleyhisselam buyuruyor ki, siz dua ettiğinizde duanızda kararlı ve ısrarcı olun. Kesin ifadeler kullanın duanızda. Ya Rabbi beni affet. Allah'ım seni affetsin şeklinde kesin cümle kullanın. Şöyle demeyin. Ya Rabbi eğer istersen bana şunu ver ya Rabbi. Allah seni affetsin inşallah gibi cümle kurmayın diyor Peygamberimiz. Halbuki biz yazışmalarımızda, mesajlarımızda, dualarımızda bu hatayı yapıyoruz. Allah sana geniş ömür versin, geniş rızık versin inşallah diye sonunda bir de inşallah ekliyoruz. Duada bu eklenmemelidir. Allah seni affetsin. Allah sana geniş rızık versin. Allah seni bağışlasın deyip kesin cümle kurmak, sonuna Allah dilerse seni affetsin gibi bir ilavede bulunmamak Peygamberimizin bize tavsiyesi aleyhissalatu vesselam. Niye? Çünkü fe innallaha la mustekriha leh. Allah Teala güçlüdür. Her şeyin sahibidir. Onun tabiri caizse elini tutacak olan var mı? Rabbimizin vereceğine bir mani olabilecek var mı? Yok. Öyleyse efendim dua ederken kesin cümle kurmak gerekir. Sonuna Ya Rabbi istersen dilersen beni affet gibi bir şart istek koymamak lazım duanın sonuna. Diğer hadisimiz an Osman'a kâle Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekûl. Hazreti Osman radıyallahu anh naklediyor. Ben Resulullah Efendimiz'i şöyle derken duydum. Ne dedi Resulullah Efendimiz? Men gâle sabaha kulli yevmin ve mesâe kulli leyle telâten telâten. Kim sabah akşam üçer defa şu duayı yaparsa, Üç defa. Lem yadurrahu şey'ün. Kendisine hiçbir şey zarar veremez. Sabah akşam üçer defa şöyle söylerse kim, ona hiçbir şey zarar veremez. Nedir efendim? Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un minel ard ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Yerlerde ve göklerde onun ismini anan kimseye hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. Yerlerde ve göklerde hiçbir şeyin zarar veremeyeceği ismi sayesinde Allah Teala'nın adıyla. Yani ne yerde ne gökte onun ismini andığın zaman onun ismini anan kimseye hiçbir şey zarar veremez. Hasta duası olarak da okunur bu dua. Bazıları okurlar ama bir işe başlarken, çarşıya çıkarken, efendim uyuyacağımızda, eve gireceğimizde, evden çıktığımızda mümkün mertebe Arapçasını bilmesek bile Ya Rabbi senin ismin sayesinde hiçbir şey bana zarar veremez. Ben senin isminle başlıyorum bu işe diye efendim dua etmek, arkasından da Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak sünnettendir. وَكَانَ أَصَابَهُ طَرَفْ مِنَ الْفَالِجِ فَجَعَلَ يَنْظُرُ إِلَيْهِ فَفَطَنَ لَهُ فَقَالَ. Bu hadisi tabiinden Eban diye bir zat naklediyor Enes'ten, şey Osman'dan. Osman radıyallahu anh sahabi. Sahabiden sonra kim gelir? Nesil olarak tabi'in. Yani Peygamberimizi görenleri görenlere biz tabi'i diyoruz. Tabi'in neslinden Eban. Ben bu hadisi Osman'dan naklettim diyor. Eban'ın etrafında bu hadisi dinleyenler şöyle Eban'a dikkatli dikkatli bakıyorlar. Çünkü Eban felç geçirmiş, kısmi felç. Bir tarafında bir sıkıntı var. Yani bu hadisi naklediyorsun.
Allah'ın adını anan kimseye hiçbir şey zarar veremez diyor hadiste. Ama sana felç inmiş, zarar gelmiş, bir terslik yok mu gibi dercesine bakıyorlar hocanın yüzüne. Eban Hoca da diyor ki, İnnel hadise kema haddettuke. Hadis benim size naklettiğim gibidir. Peygamber söyledi böyle, Peygamberimiz bir şey söylediyse amenna ve saddakna. Doğrudur. Velakinni lem akulhu zâlikel yevme li yamdiya kaderullah. Allah'ın takdiri bana felç indiği gün ben bu duayı unutmuştum. Söylememiştim. Ve o gün Cenab-ı Hak bana bu zararı verdi, verdirtti diyor. Demek ki bir insan inanarak dua ettiğinde Cenab-ı Hak mutlaka onun duasını kabul eder, mutlaka isteğine cevap verir. Dolayısıyla bu hadislerden anlıyoruz ki kıymetli müminler, bir insan her ihtiyacını Allah'tan istemeli. Çünkü Rabbimiz bizden bir şey istediğimiz zaman kendisinden hoşuna gidiyor, memnun oluyor. İstemeyen insanı sevmiyor Rabbimiz. Yarattığı kulun kendisine karşı mütevazi olmasını istiyor Rabbimiz. Tevazu, boynu bükük. Efendim adeta bir dilenci konumunda ben fakirim, sen zenginsin, bana ver hazinende bol ya Rabbi demek gerekir. Ama sonunda hiçbir zaman inşallah deme duanın sonunda. Ha şöyle deriz, Allah duamızı kabul etsin. İnşallah diyeceğiz tabii orada. Kastımız bu değil. Ya Rabbi beni istersen affet veya Allah seni affetsin inşallah. Bu son kısmı doğru değil. Allah seni affetsin, geniş rızık versin, uzun ömür versin, efendim sağlık versin, sıhhat versin deyip bitirmek lazım. Sonuna inşallah eklememek icap ediyor bu hadislerden anladığımıza göre. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh Efendimiz naklediyor Peygamberimizin arkadaşlarından. Sa'atani tuftahu lehuma ebvabus sema ve qalle da'in turaddu aleyhi da'vetuhu. İki zaman vardır ki o iki zamanda göklerin kapısı da açılır, Yapılan dualardan çoğu kabul edilir. Nadiren reddedilen dualar vardır. İki zaman dilimi vardır. Bu iki zaman dilimini iyi kollamak lazım. Yakalamak lazım o zamanları. Peki ne zamandır o duaların kabul edildiği, rahmet kapılarının açıldığı iki zaman ne zamandır? Birincisi, hîne yahdurun nidâ'u. Ezan okunurken. Ezan okunurken rahmet kapıları açılıyor. Efendim ve dualar kabul ediliyor. Öyleyse ezan okunurken aralarda müezzin hayyâle salah dedi mesela. Biz de içimizde ne diyeceğiz? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. O arada bunu dedikten sonra Ya Rabbi sen bağışlayıcısın, beni de affediver. Bana sıhhat ver Allah'ım. Beni kendinden başka kimseye, hele namerde hiç muhtaç etme ya Rabbi diye dualarımızı ezanın arasına sıkıştırıverelim inşallah. Çünkü ezan okunurken dua reddedilmez diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. وَالصَّفُّ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Bir de Allah yolunda cihad ederken, harp meydanlarında saf tutmuşken yapılan duaları da Allah kabul eder. Bizim öyle bir imkanımız yok şu anda. Ama ezan okunurken dua etme imkanımız mevcut. Zaten halk arasında böyle bir şey de var, söylem. Ezan bir şey söyler, bak ezan da okundu gördün mü falan diye doğru söylediği anlamına kullanırlar. Onu görmedim hadiste. Yani bir insan bir şey söylediğinde ezan okunuverirse o anda onun doğru söylediğini gösteren bir hadis duymadım. Ama ezan okunurken yapılan duanın kabul edileceğini şimdi biz okumuş olduk hadisi şerifte. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarıyla bitiriyor İmam Buhari bu cildi. İki cilttir bu El-Edebü'l Müfred. Bir cildinin son sayfaları Peygamberimizin yaptığı, çokça yaptığı duaları bize naklediyor İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Onlardan birisi Ebu Sarme, Sırme naklediyor.
Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yegul. Allah'ın Resulü şöyle dua ederdi. Ben duydum. Allahumma inni es'eluke gınâye ve gınâ mevlâye. Ey Allah'ım, hem bana hem de yakınlarıma, dost ve akrabalarıma gönül zenginliği lütfeyle ya Rabbi. Bana ve dost ve akrabalarıma gönül zenginliği lütfeyle ya Rabbi. Çünkü daha önce okumuştuk bir hadisi şerifte de ne buyurmuştu Resulullah Efendimiz? Asıl zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur buyurmuştu. Asıl zenginlik gönül tokluğudur. İnsanın gönlü tok olmazsa varlık içinde yokluk çeker. O kadar evi, efendim malı, tarlası vardır adamın, fakir gibi yaşar, pinti pinti Rabbimizin verdiği nimetlerden istifade edemez. Çünkü gözü aç, gönlü aç adamın. Ama nice böyle asgari ücretle geçinen insan vardır. Huzurludur, mutludur, rahattır adam. Gönlü toktur çünkü. Herkese çay içirir, rahat. Dolayısıyla bu duayı sık sık yapmak lazım. Ya Rabbi bana, eşime, dostuma gönül tokluğu lütfeyle, göz tokluğuna, tokluğu nasip eyle ya Rabbi diye dua etmek lazım. Peygamberimizin bir başka yaptığı dua, An Şekl ibn Humeyd kâle. Bu sahabi efendimiz diyor ki, kultu ya Resulallah, allimni dua entefi'u bih. Ey Allah'ın Resulü, ben pek dua bilmem. Bana bir dua öğretsen de o duayı yapsam dedim. Resulullah Efendimiz de dedi ki bana, Kul Allahumma afini min şerri sem'i ve basari ve lisani ve kalbi ve şerri meniyeti meniyyi kâle vekî' meni yani ezzina vel fucur. Peygamberimiz dedi ki şu, şu duayı yap. Ey Allah'ım, benim şu kulaklarımı haram dinlemekten koru ya Rabbi. Dedikodu, fitne, fesat, efendim gönül kırıcı, küfür, ne varsa kötü olan benim kulaklarımı kötülüğe karşı kapat ya Rabbi. Güzel şeyler dinlemeyi lütfeyle Allah'ım.
Ve bir şey daha. Elimde olmayarak kötü bir şey dinlemişsem, onun kalbime nüfuz etmesini, beni etkilemesini engelle, muhafaza eyle beni kulaklarımın şerrinden ya Rabbi. Ey Allah'ım, gözlerimi harama bakmaktan muhafaza eyle. Baktığım haramların beni etkilemesine mani ol ya Rabbi. Gözlerimin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Ve lisani ve kalbi. Allah'ım dilimi de güzelleştir. Çirkinleştirme. Kaba, küfür sözleri söyletme, ağzımdan çıkartma ya Rabbi. Çünkü Allah'ın Resulü ne buyurdu? Men almen li beyne lihyeyhi ve ricleyhi almen lehul cennet. İçinizden kim şu iki dudak arasına ve iki bacağı arasına sahip olacağına söz verirse ben de ona cenneti garanti ediyorum. Dilini insanları kırmaktan, üzmekten, insanları ağlatmaktan kim korursa, bacak arasını da zinadan korursa ben de ona cenneti söz veririm diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için dualarında da Ya Rabbi dilimin şerrinden, kötülüğünden sana sığınırım, beni muhafaza eyle Ya Rabbi. Ve kalbi, insanı idare eden kalptir. Komuta merkezidir kalp. Komuta merkezi. Eğer kalp düzgün olursa bütün vücut düzgün olur. Arabanın ön tekeri nereye giderse arkada oraya gider değil mi? Ne tarafa kırar? O öyledir yani. İnsanı idare eden dümen de kalptir diyor Peygamberimiz. Dikkat edin o kalbe. Kalp dediysek bu et parçası değil. Bu et parçasının da içinde olduğu gönül dediğimiz, yürek dediğimiz şey. İnsanın gönlü güzel olursa davranışı da güzel olur. Gönlün sığdığı, sığdığı yere kalabalıklar da sığar. Gönlün sığmadığı yere bir kişi bile çok gelir. Değil mi? Önemli olan gönül, işte o gönlümün fitne, fücur, dedikodu, kin, nefret Nefretle dolmasını muhafaza eyle. Koru bunlardan ya Rabbi. Ve şerri meniyyi, bir de beni zina etmekten de muhafaza eyle ya Rabbi. Haram işlemekten koru ya Rabbi diye Peygamberimiz duayı öğretiyor. Şekil bin Hümeyd isimli bir sahabi efendimize radıyallahu anh. Bir başka duası Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh naklediyor. Peygamberimizin amca oğlu naklediyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yekûl. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle dua ederlerdi. Ben bu duayı duydum Peygamberimizden. Allahümme a'inni ve la tu'in aleyye. Ey Rabbim, hakkıyla sana kulluk etmeyi bana lütfeyle ya Rabbi. Sana kulluk ederken bana yardım eyle ya Rabbi. Sana kulluğumdan beni alıkoyacakları da engelle, başıma musallat etme onları ya Rab. Beni senin yolundan ayırabilecek kim varsa, şeytan ya da cin ya da insan, onları bana musallat etme. Beni senin yolunda yürümem konusunda destekle, yardım eyle ya Rabbi. Vansurni ve la tensur aleyye. Allah'ım beni düşmanlarıma karşı destekle, bana zafer ver düşmanlarıma karşı. Başta nefis düşmanım, ego düşmanım olmak üzere. Çünkü kıymetli müminler, bir insanın en yakın ve en büyük düşmanı önce nefsidir, egosudur. Bu ego var ya, insanı mahveder. Kendini beğenmişlik, hatayı kabul etmeme, hakkı bir türlü kabul etmeme. Dün bir yerdeydik. Elinde beş altı peçete var. O peçeteleri abdest aldığımız şadırvan var ya, o şadırvanın içine atıverdi adam. Peçete, beş altı tane var. Dedim ki beyefendi orayı tıkar o. Çünkü akan suyu tıkayacak. Oraya atma da çöpe atsaydın keşke dedim. Sana mı soracağız dedi.
Yahu dedim, bu hepimizin ortak malı. Önemli değil, ben alır atarım, temizlerim de dedim. Fakat yanlış yapıyorsun. Adam kabul etmedi. İşte bu egodur. Bu adam kendi egosunu, nefsini tanrı edinmiş, ilah edinmiş, Allah esirgesin. Rabbimiz de öyle diyor. O egosunu tanrı edineni gördün mü, haberin var mı? Sapıtmış adam. Ne olursunuz. Ya bir şey hataysa hata diyelim, kabul edelim. Nefis, sus, bu yaptığın yanlış işte. Diretmenin, inat etmenin alemi yok. Yanlışa yanlış demek lazım. Ya Rabbi, beni senin yolundan alıkoyabilecek başta nefsim, insan görünümlü şeytanlar, cinler kim varsa onlara karşı hep bana zafer nasip eyle, bana yardım eyle ya Rabbi. Ve sonunda da ve yessir el huda li, ey Rabbim senin yolunda yürüyebilmem konusunda benim elimden tut, bana yardım eyle ya Rabbi. Senin yolundan başka yollara beni saptırma Allah'ım. Bir sürü yol var. Şuradan Karaman'a giderken birkaç tane alternatif yoldan gidebilirsiniz değil mi? Çıkabilirsiniz oraya. Ama arada bir çıkmaz sokağa girerseniz dolan dur. Orada tıkanırsın değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir gün büyük bir çizgi çiziyor önüne kalın. Sonra sağına iki tane, soluna iki tane şöyle çizgiler, yollar çiziyor. Bakın diyor Peygamberimiz, bakın şu ortadaki ana yol Allah'ın şeriatı, Allah'ın caddesidir. Kenardaki yollar ise insanı başka yollara, başka hedeflere sapıtan yan yollardır. O yan yollara gitmeyin. Allah'ın şeriatı ana caddesi üzerinde yürüyün diyor Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Cenab-ı Mevla bizlere o ana caddede dosdoğru yolda yürümeyi nasip etsin. Rabbim nefsimizden, şeytanlardan, insan görünümlü şeytanlardan, cinlerden, kötülerden muhafaza eylesin.
Rabbim dualarımızı kabul etsin. Hayır hasenatımızı, ibadetlerimizi kabul buyursun. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı da affeylesin inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Önümüzdeki hafta Arefe günü inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. El Fatiha.